Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız film incelemesine başlamadan önce arkadaşlar fazla film incelemiyorum. Yani siz bir önceki film inceleme videomuzu siz subscribe izleyin arkadaşlar. Bugünkü konuşacağımız film Venom iki olacak arkadaşlar. Venom, Venom ikiyi az önce izledim ve e, e, Venom, Venom ikiyi az önce izledim. Bugün sizlerle spoilersız bir şekilde Venom ikiyi konuşacağız. Bu arada filmde after credits sahnesi de var. E, Sinema, e, sinema film bittikten sonra hemen sinemadan çıkmayın, bir tane after credits sahnesi var. E, ama after credits sahnesini tabii de e, spoiler spoiler olacağı için bu videoda after credits sahnesinden bahsetmeyeceğim. Sadece film, filmle alakalı konuşacağım. Film e, e, bu film, bu video spoiler içeriği, kesinlikle spoiler olmayacak arkadaşlar. Daha fazla inceleme videonun gelmesi için like atmayı unutmayın. Bugün Venom ikiyi konuşacağız. Uzun süredir merakla bekliyordum Venom ikiyi. Ee, yani Venom bizim ülkemizde Venom Zehirli Öfke iki olarak vizyona girdi. Yurt dışında ise Venom e, Let the, Let There Be Carnage olarak e, vizyona girdi yurt dışında. Orijinal adıyla zaten Venom Let, Let There Be Carnage filmi. Bu filmde e, konusundan biraz bahsedeyim. Filmde, filmde bildiğiniz gibi ilk filmde e, ilk filmde Venom ve Riot'ın kapışmasını görüyorduk. Bu filmde ise Venom ve Carnage kapışmasını izliyoruz. Bunun e, hikayesini anlatıyor. Filmi ben öncelikle nasıl buldum Venom ikiyi? İlk Venom'u gerçekten çok beğenmiştim. İkinci, ikinci yani bu iki, Venom ikiden bahsetmeden önce ilk Venom'dan biraz bahsedeyim. İlk Venom gerçekten çok güzel filmdi. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. İlk film ve ilk Venom gerçekten çok iyiydi. Ee, özellikle aksiyon dolu sahneler harikaydı. Riot ve Venom'un kapışması gerçekten çok iyiydi. Tom Hardy ve Venom'un kapışması, Venom, Tom Hardy ile e, Venom'un ilişkisi gayet iyiydi. Gayet çok komikti. Çok komik, e, romantik komedi filmiydi ilk film, özellikle Deadpool tarzındaydı. E, ilk film o yüzden çok beğenmiştim. iki bin on sekiz yılında vizyona girmişti yanılmıyorsam. E, kesinlikle ilk filmi çok beğenmiştim. İkinci filmi heyecanla bekliyordum çünkü Venom'la Carnage kapışmasını izlediğimiz o film kesinlikle muhteşem olacak diye düşünüyordum ve sonunda izledim ve çok beğendim. İkinci, ikinci filmi de çok beğendim. İkinci filmin en iyi yanları nelerdi? Öncelikle ondan bahsedeyim. En iyi yanları dediğim gibi ilk filmde de olduğu gibi Tom Hardy ile Venom'un e, ilişkisi gayet iyiydi. Diyalogları gayet iyiydi. Onun dışında e, Tom Hardy yine çok iyi oyunculuk sergiliyor. Venom, Venom'la beraber özellikle çok iyi sergiliyorlar. Carnage'de canlandıran Woody Harrelson da çok iyiydi. Gerçekten Woody Harrelson da çok iyiydi. İlk, ilk Carnage'in ilk, ilk oluştuğu sahne gerçekten harikaydı. Hapishaneden kaçıyordu. Ondan sonrasında da e, filmin sonlarına doğru da zaten Venom ve Carnage'in kapışmasını izledik. Harikaydı o sahne, gerçekten çok harikaydı. Aksiyon sahneleri bence İyiydi ama tek sıkıntım aksiyon sahneleri iyiydi ama bana göre birazcık az geldi. Yani aksiyon sahneleri ilk filme göre az, ilk filme göre az geldi bana. İlk film daha çok aksiyon vardı. Bunda biraz az aksiyon aksiyon sahneleri var. Ama ben kesinlikle Venom ikiyi izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Kimse çok beğenmese de Venom ikiyi ben çok beğendim. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. İlk Venom'u sevdiyseniz ikinci filmini kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Ee, Venom ikiyi kesinlikle tavsiye ediyorum. İzlemediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, inşallah Venom üç de çıkar diye düşünüyoruz. İnşallah. Bakalım onlar alacak mı hep birlikte göreceğiz. Ve benim, benim Venom ikiye puanım on üzerinden sekiz. Siz Venom iki ile hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmını unutmazsanız çok sevinirim. Siz bu filmi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla film videolarına gelmesi için like atmayı, bir önceki film videolarımızı izlemeyi sağ tıklayıp izleyin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki film videolarımızda görüşmek üzere.